Herkese merhabalar dostlar, ne habersiniz? Şimdi evden çıktım. Biraz merkeze doğru gideceğim. Şimdi benim yaşadığım yer biraz merkeze. Zaten şehre çok uzak. Bir de buranın kasabasına da uzak. <laughs> Öyle şimdi gidiyorum. Bir 20 dakikalık bir bisikletle, bisiklet yolculuğu eşliğinde gideceğiz. Bugün işten çıktım bir iki saat önce. Biraz dinlendim falan. Arkadaşlarımla, annemle falan konuştum. Şimdi bir Boothbay Harbor diye geçiyor. Burası hem benim yere hem şehre uzak bir yer zaten. Biraz böyle yaz mevsiminde sailing, tekne falan, deniz ürünlerinin yaz mevsiminde işte yaz tatil yeri gibi bir şey. Şimdi gittiğim yolda bu şekilde. Şimdi ben bir gezmeye gideceğim. Ya gezmeye, bir dolaşmaya gideceğim öyle. Birkaç gündür buradayım, çıkmadım hiç dışarıya. Yaşadığım, çalıştığım yerden. Çalıştığım yerle yaşadığım yer aynı yer bu arada. Burada Türkiye'de görmediğim kadar hani internette falan yani ya, çok değişik arabalar var yani çok değişik tipte arabalar falan. Hani böyle küçük pick-up'lar, daha demin gördüğünüz gibi hiç yani gerçekten çeşit çeşit araba çeşidi bayağı fazla. Yavaş yavaş merkeze gelmeye başladık. Şurası zaten hemen çok küçük bir yer. Merkeze geldik dostlar. Şunu görmüşsünüzdür. Böyle tekne turları var. Bir ara ona da bineceğim. Onu da çekerim. Yani burası gölümsü, işte okyanusun bir uzantısı. Şöyle bir küçük bankların olduğu bir yer var. Şimdi bisikleti bir yere kilitleyip dolaşacağım. Birkaç bir yer gösteririm size. Öyle bir de genel konuşuruz işte. Şurada klasik Amerika otelleri. Şöyle. Şurası da en merkez noktası işte benim yaşadığım yerin. <laughs> Bu kadar. Zaten hep iki katlı binalar falan. Şu ice cream'in sahipleri Türkmüş mesela. Şimdi şöyle bir hediyelik kıyafet eşya dükkanı falan geldik, yerel. Şuradan bir kıyafetlere falan bakacağız. Şuradan maine falan. Önce şuradan başlayalım o zaman.
Bir tanesinin bir fiyatı mesela Boothbay, Maine. Aynen böyle bir sweat almayı düşünüyorum ben de. What is the fiyat? 20 dolar. Benim 1 saat 15 dakikam. Şu şekilde. Gayet güzel şeyler var. Şimdi bakalım fiyatları öğrenelim. Şu tarafa gidelim. Burası bayağı büyük bir şey. Burası genel kültür gibi bir şey yani popülasyon. Bu arada buranın yaşadığım yerin şeyi simgesi bayağı ünlü olan şey böyle ıstakoz. Güneşe bundan alsam korkar. <laughs> Yani böyle çok değişik şeyleri var. Az sonra da gösteririm zaten. Bu tatlıymış ama ya. Belki en son buradan ayrılırken alırım. Şu an gerek yok zaten almama. Dolaşalım. Böyle geyikler falan çıkıyormuş ormanda. Gelen haberlere göre. Baksanıza her tarafta ıstakoz şeyleri falan var. Bunu bir tık beğendim ama o kadar ince bir şey almayacağım. Şu taraftakilerde gibi bir şey alacağım da bakalım. Bak sailing bu da hep teknecilikten dolayı. Bu güzelmiş. Tam bir Amerika bir şey. Şöyle şeyler var. Değişik bir şeymiş. Bayağı bayağı deniz kabukları var. Yani genel olarak deniz ürünü olduğu için şeyleri bayağı şık şeyler var.
Did you see where Lynn and I?
Magnetler bunlar. Sticker gibi bir şey galiba. <laughs> Eat me. Bayağı güzel ya. O kupalardan da alırım kesin giderken ben ya. Bayağı güzel yapmışlar. Bunu alacağım galiba. Hem rengi hem de öndeki sade, yani çok sade değil ama bir tık o hoşuma gitti. Yani bu yani. <laughs> O kadar. Şurada denedim ben. Hani kabin zaten küçük bir şey. Böyle de bir şey almışlar. Husband chair. Nice. Şimdi orada çok çok şey oldu ya. Çok dolandım. O sweat alacağım yerde 31 dolar, 31 nokta bir şey dolar ve aldım. O şekilde şimdi bir bisikletimi alıp diğer tarafa geçeceğiz biraz. Sonra bir market 1,5 saat sonra kapanacağı için erken olmam lazım hızlı. Pizzacıya geldim, dilim pizza alacağım.
Şurada şöyle diğer pizzaların fiyatlarını göstereyim. Sandviç, pizza bu civarlarda. Ben peynirli aldım çünkü bunların çoğu domuz etli. Dilim pizzalarda da domuzlu satılıyor. Biz peynirli aldık. Neyse, ben bir arkadaşımın yanına gideyim. That's very nice. Şimdi bir de bu yol var. <laughs> Hani o daha demin şuradan geldik. Şu arabanın gittiği yer. Ve burası. Başka da bir şey yok. Hani dükkanlar olarak burası. Onlar dışında daha demin hep yolda gelirken gösterdiğim falan. Mesela karşıda olduğu gibi. İnsanların artık kendi evleri var. Bir de oteller var. Otel sayısı da bayağı fazla. Şöyle bir benzin station var ama dur bekleyin. Az sonra geçeceğim. Ne kadar olduğuna bir bakayım. Hiç girmedim. Oh. Bu herhalde benzin. Yani gaz mı dizel mi onu bilemem ama. Yani regular 3.59, special 3.94, super 4.39 dolar litresi. Galiba öyle. Yes, o galiba şey. Benzin. And this have diesel. Diesel 3.99, 4 dolar. Bu kadar işte dostlar. Hani kasabanın merkezi de bu kadar. Böyle şöyle bir bilgi var. Böyle kafe tarzı yerler var, böyle kafe işte kruvasan satan böyle kahvaltımsı şeyler. Kafeler yani kahve dükkanları böyle 12'de, 2'de, 3'te falan kapanıyor sürekli. Ondan sonra zaten sadece şeyler açık kalıyor. Ya böyle daha demin girdiğim hediyelik dükkanı gibi yerler. Ya da yola çıkıyorum şu an. Öyle alkol satışı bulunan yerler. Onlar da 8'de kapanıyor. Neredeyse her hani 3'te 4'te kapanmayan şeylerin haricindeki o alkol yerleri de 8'de kapanıyor hepsi. Bir daha demin girdiğim pizzacı 9'a kadar açık oluyor. Hani 9'dan sonra burada hayat bitiyor. Bir de birkaç yer vardı yine alkollü. O da 10'du galiba onların kapanış şeyde. Onun dışında yapacağım konuşmayı durun. Onun dışında burada hayat gerçekten 9'da 10'da bitiyor. Hani ikinci iş olanlar falan o saatte bitenler gidiyor evine yatıyor artık. Amerikalılar da çok erken kalkıyor. Benim ilk işim de zaten sabah 7'de başlıyor. Hani Yani 7'de başlıyor, mutfağa gelenler 6'da 5'te falan geliyorlar. Bayağı erken başlıyor. O şekilde yani. Çok erken giden biten bir hayat var burada. Hani gerçek Amerika öyle değildir herhalde. Şehir falan. Burası biraz kasaba olduğu için genelde gündüz tekneler falan bir de akşam yemeğine geliyorlar. Bitiyor işte. Herkes evine dağılıyor ondan sonra. Şimdi markete gideceğim. Market şurada hemen. Şu ışıklardan sonra hemen market var. Bir market alışverişimizi de yapalım ve bitirelim günü. Hadi bye. Güzel bir manzara. Çok hızlandık. Telefonu kapatmam lazım. Şimdi geldik. Burası market. Burası biraz yerel bir süpermarket gibi bir şey. Walmart belki duymuşsunuzdur, o Türk ABD'nin en büyük marketi ve daha çok ucuz olan market. Burada bir tık daha pahalıymış Walmart'a göre. 9'da kapanıyor gördüğünüz gibi. 9 PM. Şimdi bugün öyle 2 haftalık böyle bir yemek alışverişimi yapmam lazım. Bir tane bir arabayı dışarıda alıyorduk ya. 2 haftalık yemek alışverişimi yapmam lazım. Karşılaştırma videosu işte ve abur cuburlarını falan denemek istiyorum. Öyle bir gün olacak ama bugün sadece deneme değil, 2 haftalık yemek filmi karşılayacak bir gezi yapmayı düşünüyorum. Bay bay. Market incelemesine başlarsak şunlar 3 dolar. Mushroom. Bir mushroom alacağım. Geçen yapmıştım. Sevmiştim bayağı. Bu neymiş ya? Bir de bunu alacağım ya. Çok canım çekti şu an. Mushroom. Devam. Şöyle bir domates var. Bunun kilosu 1.99. 2 dolar. Avokadoların unit price diyor. Bir tanesi 1.19 dolar. Şöyle gidiyor. Sarımsak falan. Garlic tanesi de galiba 99 cent, yani 1 dolar. Bu domates de gördüğünüz gibi 2.99, 3 dolar. Burada da mandalina buldum. 5 dolarmış, alacağım. Yani bir ne zamandır yemiyordum mandalina. Son kez yiyelim. Bir de Amerika'nınkini tadalım. Ve şu an bulunduğum yer soğuk bir yer zaten genel olarak Amerika'ya her yere göre. O yüzden öyle. Mesela şöyle bir reyon seti var. Patatese bakalım istiyorsanız ne kadarmış potato. Squash, bulk sweet patates 1.99. Diğer patates de 1.99. Soldaki 1.99 galiba. Sağdaki de 1.5 dolar.
Çok, yani şöyle bir şeye geldim. Çok değişik şeyler var. Avokadolar, yani soslar, bir sürü şey yapmışlar. Fiyatları da hep 5 dolar civarı. Mesela bu nohut bir şeymiş mesela. Humusmuş. 5.49. Şöyle bir peynir aldım. Yunan diyor. Greek feta. %100 Yunan. Bu arada 10 dolarmış. Bir alalım deneyelim ya. İnşallah güzeldir. Boşa gitmez. Bu arada şey diyecektim. Yoğurtlar falan tam buraya onda değil ama yoğurtların hiçbiri Türk yoğurduna benzemiyor. Çünkü onlar da hep Yunan yoğurtlarını almışlar. Böyle Greek yoğurt, bir şey yoğurt falan şöyle. Ready cook ekmekler falan var. Aa, burada da varmış. Burada da bir salam falan alabiliriz. Şurada ne var? Bir tane şöyle hazır yemek aldım. 5 dolar. Yani direkt ısıtıp yiyeceğiz herhalde. Şöyle diğer şeyler var bakalım. Bu falan aynı çıkan pasta salat. Oha, fazlaymış. Başka bir şey beğenmiyorum. Makaroni salat var. 4,5 dolar. Öyle. Bu deneyim ya. Biraz böyle konserve şeyleri de alacağım. Tavuk almak istiyorum. Şuraya gelelim bakalım. Neye bakalım burada? Böyle gidiyor ya. Sosis almayacağım. Şunlar domuz eti galiba. Domuz etlerini böyle satıyorlar. Ya başka şunlardan da domuz eti olanlar yapılan vardır da. Bunlar kesinlikle domuz eti. Konserve gıda alacağım. Direkt açıp yemesi çok rahat oluyor işten sonra falan filan. Şurada. Yani bir tanesini örnek gösterelim. Neye gösterelim? Carrot demiş. 1.15 dolar. Mesela başka şuradakiler. 1'e 55. Bakın kuru fasulye tarzı şeyler. 1.55. Genelde bunlar 1,5 dolar. Şurada da var. Bunlar da 1.39 gibi baksanıza. Öyle ben bunlardan birkaç tane alayım bakayım. Şöyle bir ketçapların fiyatını göstereyim. 3.65 mi? 1.54 mi? Oo, bilemedim. Yani büyük büyük ihtimalle 3.65, küçükleri 1.85, 1.54. Ya bu başka bir şey galiba. 3.65 dolar. Wow. Oh, bunlardan mı alsam ya? No. Öyle. Walmart'ta daha çok bir sürü şey var. Şöyle etli, kırmızı etli bir şey aldım. 3.49 galiba. Evet. Devam. Bakalım ne kadar tutacak burası. Bu arada biraz bir tık mac and cheese. Mac and cheese. Burada makarnalar var gibi. Aha.
Next time. Devam. Salça soslarına gelmişiz. O zaman size bir tanesini gösterelim. Biata sos 4.39. Öyle. Şöyle bir tavuk aldım. Yaparım bir şeyler. 4.33 dolar. Ne kadar kilosu? 2.49 IBM. Bilmiyorum. Yarım kilo var gibi. Şöyle burası et reyonu. Kanat falan var. Bak. Şöyle bayağı bir kanat var mesela. 7.82. Bu da bayağı iyiymiş ya. Değiştirsem mi? 4.94. Oğlum bunlar daha karlı ya. Tüm bütün tavuk 9.71 mesela. Tavuktan daha çok şöyle et ürünleri var gibi. Şöyle bir şey var. Yarı hareket ediyor, yarı oynuyor gibi ıstakozlar. İyi, çok iğrendim şu an. Şöyle şurası bayağı hepsi yoğurt reyonu ama hepsi ya böyle probiyotik ya Hindistan cevizi. Oha, onu denemek istiyorum bir ara. Ya böyle blueberry yok, muzlu yok şey, hep böyle bir şeyle karıştırılmış şekerli falan filan. Hiç böyle düz bir yoğurt yok. Varsa da bulamıyorum. Almayacağım zaten. Benzemiyormuş bizimkilere. Ya benzemiyor gerçekten. Bizim çalıştığımız yerde var da. O şekilde. Granola. Bak böyle bir granola da 3.79'muş. Hanford granola. Böyle. Şimdi patates kızartması arıyorum dondurulmuş. Ondan sonra alışverişimi bitireceğim zaten. Şu patates kızartmasını alıyorum. Şuradakilerden. 4. Bir de şundan alacağım. Bu Hannaford'un kendinin 3.49, 3.5 o da. Bu 800 gram, bu 550 gram falan. Patates kızartmasını sevdiğim için böyle. Hadi gidelim. Şurası yanmıyor. Yani diğer yerlerde yanmıyordu da. Gidince biz tak. Böyle de bir sistem yapmışlar. Yani adamlar buraya bile böyle bir sistem yapıyorsa bunlar ne mesela? Turkey chocolate mı? Ice cream. Ne zamandır dondurma yemiyorum. Oha. Bilindik bir şeyin fiyatını göstereyim bari. Lay's. 2,5. Oha. Denenir. Bir ara değişik Amerika yemekleri, abur cubur yemeğim falan onu tanıtmak, şöyle bir şey denemek, hepsini denemek istiyorum işte. Öyle bir video gelecek derken kolada mesela 2.29. Türkiye'de en son 30'u falan geçmişti 2.5'u. Bak 40'ı falan geçmişti galiba hatta ya. O şekilde. Turkey, I forgot Turkey. Son kez artık gidelim diyoruz. Şurası ne kadar tutmuştur oğlum? Çoğu şey hazır.
Bir bunu Türkiye'de yapsam ne kadar, burada ne kadar? Burada 65, 64 dolar, 65 dolar gibi bir şey tuttum. Bir tane de şunu aldım, 1 dolar. Öyle aldım işte. Şimdi çıktık, saat 8 değil 9 olmuş. Hava kararmak üzere, yani kararmak üzere. Şu karşıdan nelerin olduğunu merak ediyordum ama gidemeyeceğim şu an. Çünkü şu haldeyiz. İki tane şeye bindik. Bu da bisikletimiz. Hannaford. Bye bye. Evet dostlar, şimdi eve geldim. Yemeğimi falan yedim. Bir duş aldım. Çünkü çok duşa ihtiyacım vardı. Bugün işte de gelirken şeyde de çok yoruldum. Şu şapkam. Sweet'in yanına verdiler. Hediyeymiş onun yanına. Şimdi kahvemi yaptım. Bir aşağı okyanusun yanına bir bizimkilerin, yani bizim arkadaşlar var, onların yanına ineceğim şimdi. Biraz orada sohbet ve bir günüm tamamlanmış olacak. Ben doğrusu gözükmüyorum. Ateş falan vardı orada. Öyle. Evet, kapanışı yine oturarak yapıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Böyle gezmeye, yaşadığım yeri göstermeye falan çalıştım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yaşadığım yerde inanılmaz derecede sinek var. Hani bu çevrede, Maine eyaletinde de. Hani şu kolumda yaklaşık bir 20 tane falan ısırık vardır. Şunda bir 10 tane vardır. Bacaklarımda 6-7 böyle 6-7'şer 14. Üstümde şu an 50 tane böyle küçük küçük sinek ısırığı vardır diye tahmin ediyorum. Daha demin şuramı kaşıyorum. Mesela şurada bakın. Gözüküyor mu? Şunun gibi. Şunun iç kesimlerinde, şuralarda falan var yani, bayağı ısırılıyorum. Ve geleli burada yaşayalı 17. 18. günüm falan. Hani bu konuşmayı o an yapıyorum. Videoyu 10. günde falan çekmiştim galiba. Sadece 2 gün güneşli oldu. Biri bu gezdiğim gündü. Şu an mesela sabahtan beri aralıksız 8 saattir 10 saattir yağmur yağıyor. Neyse, yakında iPhone alınca daha çok video çekeceğim. Daha kaliteli olacak. Biraz da onu bekliyorum daha çok video çekmek için. Az kaldı ona da. Kanalıma abone olmayı, daha çok video için beğenimi ve hangi videolar istiyorsunuz yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Abone olun, çabuk abone olun ve beğenin. Beğenin.